Evet arkadaşlar, yepyeni videodan herkese selamlar. Şöyle traktörümüzü gösterelim. Hattat'ın üç yüz doksan sekiz Maxi modeli, yerli üretim, yüz on beygir, dört yüz otuz Newton torku olan gayet güçlü bir motoru var. Şöyle ağırlıkları görüyorsunuz, önden bayağı çıkıntılı. kırk kilodan on dört ağırlığı var. Şöyle göstereyim. Dingil açıklığı güzel. Yukarıda iki, önde iki aydınlatması mevcut. seksen beş yirmi sekiz lastikleri var. Petlas marka. Radyal. Şöyle göstereyim iç kısmı da. Perkins motor. Şöyle gayet güzel bir motor tasarım var. Burada yüz yirmi beş litre bir mazot deposu var. yüz on beygir için. Yani güzel, ideal. Yerli sınıflarda. iki adet basamak var. Üçüncü de içeri çıkılıyor. Şurada gayet geniş bir aydınlatması mevcut. Arkaya geldiğimizde elli kilogramdan iki adet ağırlık var. Ağırlıkları, ağırlıkları eksik söylemişiz. elli kilo yazıyor da bunlar yarım ağırlık. Şöyle görüyorsunuz. Yani elli, yüz, altında da yüz elli, iki yüz kilo yapıyor bir lastik. Şurada dört yüz yirmi seksen beş otuz sekiz. Böyle arkaya geldiğimizde iki adet yukarıda çalışma lambası var. Ama gayet yeterli derecede aydınlatma yapıyor. Buraya geldiğimizde iki, dört, altı, sekiz adet damper valve çıkışı var. Yani günümüz ihtiyaçlarını karşılayacak derecede. Şurada kolların yukarı aşağı hareketini sağlıyor. Yani sıfırdan en yukarı ve sıfırdan en aşağı şek-, yukarıdan aşağı şekilde hareket verebiliyor. Burada destek pistonlu hidrolik kollar var. dört ton kaldırma kapasitesi var. Gayet güzel.
Burada üst çekimiz, alt çekimiz mevcut. Kurt ağzı bağlantılar gayet güzel düşünülmüş. Arkası geniş. Lastik araları geniş. Akslar güzel. Öyle geldiğimizde bu tarafta deponun devamını şurada görüyorsunuz. Dediğim gibi yüz yirmi beş litre karşıda başlıyor. Buraya kadar geliyor depo. Burada hava tüpü var. İsterseniz buradan tabancası bunun içeride şimdi. Onu takıp lastiğinizi şişirebiliyorsunuz. İçeride de ekstra hava kompresörü, hava tabancası var. Temizlik için. Şöyle bir anahtar kutusu var. Bu tarafa konumlandırmışlar. Şöyle motor kısmı. Şöyle. Diferansiyel takımı Hema'nın. Şimdi egzoz bunlar da orada. Şimdi bir içine geçelim. Şuraya girişte bir hostes koltuğu var. Gayet yumuşak. Minderi güzel. Sırt dayaması var. Şöyle ferah bir giriş. Şimdi soldan başlayalım. Hostes koltuğunu söylemiştik. Açınca gayet yine yer kalıyor. Gördüğünüz gibi çok dar bir alan değil. Yeterli. Buradan kuyruk milini aktif edebiliyorsunuz. Buradan beş yüz kırk bin devir seçebiliyorsunuz. El freni burada. dört çeker almak için buradan manuel olarak seçeneğimiz var. Burada buçuk vitesimiz var. Her vitesi ikiye bölüyor. Mekanik debriyaja basarak onu da kullanıyoruz. Bu şekil tavşan. Bu şekil kaplumbağada. Burada sinyaller, kornamız, uzunlar mevcut. Şuradan direksiyon ayarı yapabiliyoruz. Şunu şöyle yapalım. Şöyle kendime göre ayarlayayım ben. Buradan aydınlatmayı açabiliyoruz. Dörtlüler. Burada el gazımız. Demişken şimdi kontağa gelelim. Şuradan açalım. Kontağımızı da görelim. Şöyle. Burada yanlarda bilgi ekranlarını, uyarı ışıklarını görüyorsunuz. Burada motor devrini, motor saatini görüyorsunuz. Hararet, yakıt şu yanlardan çıkıyor.
Şunu kapatalım şimdi. Sinyaller falan zaten uyarı ışıkları dediğim gibi sağ solda uyarı ışıkları var. Sonra şu yukarıdan devam edelim. Burada bir adet hoparlörü var. Hoparlörleri güzel üç tane koymuşlar. Buraya koymuşlar. Bir tane de bu köşeye koymuşlar. Bunda en güzeli bence bu. Açılır dev bir sunroof var. Resmen çatı açılıyor. Şimdi açık dursun, hava alsın. Havalandırmaları burada yukarı konumlandırmışlar. Klima paneli burada. Artı klimayı içeriden çevirme seçeneğiniz de var. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Teybimiz burada. İç aydınlatma lambası burada. Burada bir adet aynamız mevcut. Şöyle çizili aynası dediğimiz arkamızı görmemizi sağlayan. Debriyajını atladık. Debriyajı bayağı bir yumuşak. Mekanik telli sistem değil ama gayet yumuşak. Viteslere gelelim. Burada üç ileri bir geri vites var. Burada iki takviye var. Buradan da ikiye bölüyor. on iki ileri dört geri bir vitese ulaşıyor bu şekilde. Şöyle bir, iki, üç şeklinde bu şekilde gerisi var. Burada takviye yani şu şekilde. Şimdi burada hidrolikleri kilitleyen düğme var. Hidrolik hareketini sıfırlıyor, kilitliyor. Burada pozisyon yukarı aşağısı mevcut. En sevdiğim özellik liftomatik tuşu şurada. Yani mekanik burası, fakat elektronik olarak liftomatiği kullanabiliyorsunuz. Yukarı aşağısını buradan ayarladıktan sonra kullanıyorsunuz. Burada hız ayarları var. Kilitleme. Burada en sevdiğim bir de şurada diferansiyel pedalı olur. Mesela bunda yok. Bunda şuradaki kolu vasıtasıyla bağlıyorsunuz. Yani ayağınızı basılı tutup gitmeniz lazım normalde. Ama bunda normal gazı kullanırken şunu kilitliyorsunuz, gidiyorsunuz. Bu gayet güzel olmuş. Kullanışlı olmuş diyeyim ben. Artı kaloriferin tuşu da burada klimadan bağımsız olarak, yani aynı yerden ısıtma soğutma değil, ayrı yerden kalorifer geliyor direkt buraya. O güzel olmuş. Zaten dediğim gibi liftomatiği anlattık. Buradan aydınlatmaları açıyorsunuz. Silecek, tepe lambası artı arka sileceği de, yani normalde şurada tuş bekler herkes. Yani yerli diyorsunuz ya, işte bunda öyle yok. Bunun tuşu şurada arkadaşlar. Bu kolondaki tuştan bu sileceği çalıştırıyorsunuz. Bu bence gayet güzel olmuş. Hiç uğraşmıyorsunuz. Buradan ön ve arka silecekleri çalıştırabiliyorsunuz. Şöyle açalım onu da.
Da gayet güzel bir görüş açısı var. Şu şekilde. Burada damper çekişlerini de atlamayalım. iki, dört, altı, sekiz adet damper valflerinin kontrolü de burada. Burada hava saatimizi görüyoruz bar olarak. Buradan koltuk ayarı vesaire ayarları var zaten. Görüş de bu şekilde. Ortada egzozun olması biraz dezavantaj gibi ama çok da rahatsız edici değil. Yani işinizi yapmanıza engel değil. Ben size şöyle göstereyim. Yani benim şu an görüş açım bu şekilde. Şoför bu şekilde görüyor traktörde. Yani gayet güzel. Şimdi bir çalıştıralım diye sesini dinleyelim. Şunu az aralayayım. Arabalar geçiyor ama. Heh. Şöyle yapalım. Şu vitesi boşalmanız gerekiyor takviyeyi. Ondan sonra buradan şu kapıyı bir kapatalım. Anlık olarak devri de görebiliyorsunuz. Yani devrin dijital olarak görünmesi güzel. Önce dediğim gibi mazot göstergesi bu, hararet bu. Bunlar yavaş yavaş yükseliyor hararet yarıya geldiğinde. O şekilde bir ekranı da var. Onu da söylemiş olayım. Perdemiz gayet güzel. Bu şekilde. Yani dönüş açısını da göstereyim size şöyle. Gayet tekerleğin dönüş açısı da güzel. Direksiyon çevirmesi falan gayet iyi. Herhangi bir sertlik sorunu yok. Direksiyon simidinin de küçük olması bence güzel. Çünkü daha çabuk tur attırabiliyorsunuz. Güzel oluyor. Görüşü engellemiyor. Direksiyon zaten şöyle göstereyim. Yani spor araba gibi yumuşacık bir direksiyonu var. Şöyle. Bunu durduralım. Arkadaşlar bu videoda bu şekildeydi. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.